Bu şehirdeki herkes bizden korksun. Öncelikle ise o Kerem komiser. Önce yaptıklarının hesabını ödeyecek. Ona bunun hesabını sorduktan sonra yavaş yavaş şehri ele geçireceğiz.
O Kerem'i bulmalıyız. O Kerem'i bulduktan sonra ise onu öldürmeliyiz. O öldükten sonra her şey çok kolay olacak.
Merak etme Rüzgar, elbet o Kerem karşımıza çıkacak. Çıktığı gibi ise ölecek. Hadi Rüzgar, vakit kaybetmeden onu bulmalıyız. O ve karşımıza çıkan herkesten hesap soracağız.
Merak etme, onu öldürdükten sonra her şey çok daha basit olacak Arda.
Evet çocuklar, hepiniz yepyeni bir derse daha hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz rehberlik ve rehberlik dersimizde her zaman olduğu gibi bugün sizlere bir soru soracağım. Bu soru bir filmle alakalı, bir diziyle alakalı, tam tamına bir genel kültür sorusu. İşte soru tahtada. Az sonra soruyu sizler için okuyacağım. Bakalım bu soruya kim doğru cevap verecek? Kimin genel kültürü daha iyiymiş? Benden doğru cevabı bilen kişiye beş tane yıldızlı puan vereceğim.
Vay be, yine bir genel kültür sorusuyla karşı karşıyayız. Bakalım kim doğru cevap verecek? Alperen, bu tahtadaki kızı tanıyor musun?
Evet ya, birkaç kez görmüştüm. Birkaç kez de duymuştum. Aşırı derecede ürkütücü. Gözlerinden alev attığı söyleniyor. Hadi Baldi öğretmenim sorun da şu tahtayı sileyim.
Şimdi soruyorum. Herkes beni iyi dinlesin. Squid Game dizisinde yanda gördüğünüz kızın söylediği şarkıda hangi renkler geçiyordur? Hadi bakalım. A şıkkı yeşil kırmızı, B şıkkı sarı mavi, C şıkkı turuncu pembe, D, D şıkkı siyah beyaz.
Baldi öğretmenim, ben bu diziyi izlemek istediğimde babam beni dövdü. Böyle diziler izlememem gerektiğini söyledi.
Evet, benimkiler de izin vermedi.
Vallahi ben izlemişim ha. Annemden babamdan gizli gizli seyrettim bu diziyi. Ama bu kızın ne söylediğini unuttum. Yani aklıma gelmiyor.
Of ya, ben de izlemiştim. Benim de aklıma gelmiyor.
Kimse bilemiyor Alperen ama ben de bilmiyorum. O yüzden bu soruyu takipçilerime sorma kararı aldım. Hadi arkadaşlar, şimdi bu soruyu size soracağım. Bu görmüş olduğunuz karakterin, yani robot kızın söylediği bir tane şarkı vardı. O şarkıdaki renkler nelerdi arkadaşlar? Lütfen yorumlara yazın. Yeşil kırmızı mı, sarı mavi mi, turuncu pembe mi yoksa siyah beyaz mı? Yani hiç bilmiyorum. Hadi lütfen arkadaşlar, hangi şık olduğunu düşünüyorsanız lütfen bunu yorumlarda belirtin. Çaktırmadan telefonumdan bakacağım.
Burası ne biçim bir sınıf? Bir kişide bile genel kültür sorusu yok. Ulan hepinize sıfır vereceğim, az kaldı. Hadi biri cevap versin.
Efekan, kimse yorum atmamış mı oğlum? Baksana telefonundan.
Şimdi baktım kanka. Yorum atan bütün takipçilerime çok teşekkür ederim. Baldi öğretmenim, cevap veriyorum. A yeşil kırmızı. Hatta var ya Alperen, birisi yorumlarda ya direkt şarkıyı yazmış. Şarkı ise şöyle Baldi öğretmenim. Yeşil ışık, kırmızı Işık.
Wow, tebrik ederim Efekan. Beni duygulandırdın. Senin genel kültürün bayağı iyiymiş yavrum. Sana beş tane yıldızlı tam puan veriyorum. Helal olsun.
Baldi öğretmenim, bir de bunun şerefine beni var ya tuvalete gönderirseniz. Şimdi o robot kızı görünce ben tahtada korktum da altıma yapacağım. Hadi gideyim iki dakika.
Git yavrum git çabuk. Hadi Alperen, kalk sen de tahtayı sil.
Teşekkür ederim Baldi öğretmenim. Az sonra geri geleceğim, merak etmeyin. O da ne lan? Hii, olamaz. Baldi öğretmenim, tahtadaki robot kız burada.
Saçmalama yavrum, o kurgusal bir karakter.
Yani kurgusal karakteri işte burada. Hii, hayır olamaz. Az önce buradaydı, yemin ederim gördüm.
Efekan saçmalama oğlum. Kız televizyondan çıkıp buraya mı gelecek?
Evet Efekan, orada kimse yok yavrum. Senin epey bir psikolojin bozulmuş. Hadi sen bir git tuvaletini yap gel bakalım.
Evet ya, belki de benim gerçekten psikolojim bozuldu. En iyisi tuvaletimi yapıp geleyim. Daha sonra derse devam edelim. Ama görmüştüm, biliyorum buradaydı. Kafam allak bullak oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Neyse ya, belki de gerçekten Baldi öğretmenin dediği gibi hayal gördüm. Direkt tuvaletimi yapmam lazım. Hemen şöyle ilk kapıdan içeri. Hii, olamaz, işte burada. Ne yapacağım ben şimdi? Sıkıştıracaklar beni burada. Nasıl tuvaletimi yapacağım? He, olamaz. Az önce buradaydı. Neyse buraya ben hiç... He, olamaz. Burada da var. İmdat, yardım edin.
Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Buraya gel.
Olamaz, olamaz. Baldi öğretmenim, Baldi öğretmenim. Bu sefer eminim, bu sefer eminim. Gördüm, yemin ederim ki tuvaletlerin içinde Baldi öğretmenim. Squid Game'deki robot kız burada.
Efekan, senin iyice aklın beynin erimiş yavrum. Sen istersen bugünlük eve git. Zaten beş tane yıldızlı puan kazandın. Eve git güzelce bir dinlen, uyku çek. Senin rüyaların gerçeğe yansıyor.
Bence de gitsin dinlensin Baldi öğretmenim, böyle saçma şey mi olur? Efekan sen rüya görüyorsun.
Bilmiyorum, belki de gerçekten sizin söylediğiniz gibi hayal ürünü. Yani bilmiyorum, inanamıyorum. O yüzden eve gitmem her açıdan iyi olacak Baldi öğretmenim, teşekkür ederim. Belki de gerçekten doğru söylüyorlar. Biraz uyusam, dinlensem. Hii, olamaz. İşte buradasın, dur. Üstüme gelme. Evet, gerçekmiş.
Buraya gel çocuk. Önce sen, sonra bütün şehir ölecek.
Olamaz, yardım edin, beni kovalıyor, kimse yok mu? Hii, olamaz. Baba Rüzgar amca, bu haliniz ne?
Efekan, hemen eve git babacığım, hemen.
Ne oluyor, ne oluyor? Bir şey anladıysam ara bulayım, ne oluyor?
Sen benim oğlumdan ne istiyorsun? Buraya gel robot kız, buraya gel.
Şehri tamamen ele geçirmek için gönderildim. Siz de kötü karakterlersiniz. Gelin güçlerimizi birleştirelim.
Sen buna nasıl cüret edersin?
Benim oğluma saldırmaya nasıl cüret edersin? Rüzgar doğruyu söylüyor. Senin işini bitireceğim.
Bakın siz de kötüsünüz, ben de. Eğer güçlerimizi birleştirirsek bu koca şehri sadece üçümüz yönetiriz.
Sen benim oğluma saldırmayı bırak. Bu şehirdeki bir tane kedi köpeğe bile saldıramazsın. Rüzgar, hemen önümüze düşürelim bunu. İşini birazdan bitireceğiz.
<laughs>
Kerem komiser, Kerem komiser. Hı, Kerem komiser, sonunda buldum seni. Kerem komiser, şehrimizin başı çok büyük belada.
Ne oluyor Efekan, ne oluyor? Ne gördün yine? Niye bağırınıp duruyorsun?
Şu Squid Game dizisindeki robot kız yok mu? Sabahtan beri peşimde. Yani Baldi öğretmen onunla alakalı bir soru sordu. Ben de bildim soruyu. Sonra tuvalete gittim, karşıma çıktı. Okuldan çıktım, karşıma çıktı. Ondan daha kötü bir haberim daha var. Babamla Rüzgar amcamla mutanta dönüştü.
Efekan, sabah sabah ne biçim haberler veriyorsun? Bu söylediklerin doğruysa acilen sığınağa toplamamız lazım. Şehirdeki herkesi sığınağa toplamamız lazım. Sonra da bu şehri pat diye havaya uçurmamız lazım. Yeter artık.
Bir şeyler yapmazsak zaten onlar şehri havaya uçuracaklar.
Yürü yürü, acilen gitmemiz lazım. Şehirdeki herkese haber salıp herkesi sığınağa toplamalıyız. Yürü dedim Efekan, yürü, ne duruyorsun?
Geldim Kerem komiser, geldim. Hadi gidelim.
Durun lütfen, durun beni Durun lütfen, beni nereye götürüyorsunuz?
Baştan.
Bakın, sizle iyi bir anlaşma yaparak bütün şehri yok edebiliriz.
Bu şehir yok olacaksa Rüzgar'la ben yok edeceğiz. Sen hiçbir işe karışamazsın.
İyi de ben niye karışmıyorum? Hep birlikte bu şehri çok fena yapabiliriz.
Çünkü sen bizim şehrimizden değilsin. Bu şehirden olmayanlara karşı biz de çok tehlikeli ve istemsiziz.
Aynen öyle. Eğer bu şehirden olsaydın şehri bitirmek için senden yardım isteyebilirdik. Ama sen başka dünyadansın. O yüzden de senin önümüzden çekilmen gerekiyor.
Bakın, kızmaya başlıyorum ama gözlerimden lazer atarsam ikiniz de ölürsünüz.
Sen biraz daha geri git bakalım. Hop, işte bu kadar. Evet, sonunda bundan da kurtulduk.
Arda, gerçekten harika bir plan yaptın. Böylelikle Squid Game robot kızdan da kurtulduk. Artık şehri bizden başkası ele geçiremeyecek.
Aynen öyle Rüzgar. Bu kızdan kurtulma amacım buydu. Şehri bizden başkası ele geçiremez. Biz bu şehrin en tehlikelileriyiz.
Evet ama şu anda bu kızı öldürerek şehri biraz korumuş olduk. Yani biz şehre mi saldıracağız, şehri mi kurtaracağız anlamadım ki.
Oğlum sen salak mısın? Şehre biz saldıracağımız için şehre bizden başka saldıranları yok etmemiz lazım. Yok etmemiz lazım ki şehri biz bitirelim. Ne söylemek istediğimi algılayabiliyor musun Rüzgar? Şimdi şehre saldırmak isteyen Squid kızı öldürdüğümüze göre önümüzde hiçbir engel kalmadı. Sen ve ben, sadece ikimiz.
Ne demek istediğini çok iyi anlıyorum Arda. Aramızdaki bütün e, pürüzleri hallettiğimize göre, yani şehre saldıracak kimse kalmadığına göre şehri biz bitireceğiz değil mi?
Aynen öyle. Her şeyi doğru anlamışsın. Bu lav çukurunu biz yine de kapatmayalım. Ne olur ne olmaz. Çünkü Kerem komiseri de bu lav çukuruna atıp ondan böylelikle kurtulmak istiyorum. Burada cayır cayır yakacağım onu.